Herkese selam dostlar. Ben Deniz Mecnun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Baba 80.000 TL bir başlangıcımız var. Biraz oynadım. Ara verdim. 33.000 TL ile devam edeceğim. Çünkü çok kapalıydı gece. Gece biraz devam ettik. Sabah umarım güzel alırız. Şöyle 20.000 TL ile selamımızı verdik. Kankam temiz başlayalım. Güzel başlayalım. Ama bunu da kaçırmayalım lan. Kaçırmayalım oğlum bunu çarpan. Evet güzel ekran çarpan. Evet güzel. Güzel 10 10 güzel babacığım. Yani 50'yi de tak diye kaçırmayız be kankam. Devam. Yani çok boş geçtik bu oğlum. Combo. Devam, devam, devam oğlum, devam. Dün muazzam bir yayın oldu abi. Gittik geldik, gittik geldik. En son yani 500'le kapattık. 500'le kapattık. Gerçekten zor kurtardık. Çarpan oğlum buraya. Lan 4 ne oğlum, gözünü seveyim ya. 4 ne ya? 25 gitti. Ya inanılmazsın kankam ya. Ya abi dün gece de bunu yaptı bu bize. Var mı bir espri? Chat bu arada Betlik'teyiz, bilginiz olsun. Oynadığımız güvenli siteleri yorumlardan bulabilirsiniz. Şöyle babacığım neyimiz var? Ay güzel. Devam lütfen. Elma, elma oğlum. Ha, güzel, güzel oğlum. Güzel. Olin, olin, olin yaptık oğlum, 68 çok güzel. Hemen hemen, hemen hemen 80K kasamıza yaklaştık babacığım. Böyle devam et. Bitirmeyelim. Abi bir kere öde bir daha ödememezlik yapmıyor lütfen. Geçme boş. Lan kalbine sokayım senin ya. Devam oğlum. Evet çarpan yok, uzat. Güzel uzatma geldi. Bir çarpan mı? Ananı sikeyim karameline ya kankam. Bir çarpan la. Yapma oğlum şunu, devam. 5 spinimiz var. 5 spinimiz var. Evet devam et. 5 çarpan çok düşük. Güzel 7 oldu. Güzel, fena değil. Fena değil. Hiç olmamasından 7 çarpan gayet iyi oldu. Evet bir tur daha öyle bekliyorum ya. Bir tur daha kanka. Neydi, nasıl devam edeceğiz oğlum ya. Güzel. Güzel kestin. Devam et. Geçme oğlum. Çarpanlar güzelleşti. Ananı sikeyim senin be. Yapma kanka. Yapma oğlum.
Neyimiz var? İki tane daha lan. İki tane daha. Dostlar bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve videonun altına güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle gerçekten biraz zorluyoruz. Bir 20 daha denedik. Bir 20 daha denedik. Bir tur bomboş geçtik. Bir tur güzel aldık. Hadi oğlum. Üçüncü turdayız. Ya baba yeter ki yapmak istesin kanka. Yeter ki yapmak istesin. Şuradan 1000x bile verse 200 bin lirayla veda ederiz. Çarpan diyecektim. Güzel. Evet güzel. 12 güzel. Abi 12 güzel. Boş geçmesindense. Bırakma. 10 güzel. Karpuz. Ay mavi oğlum. Mavi lan mavi. Uzattık. Devam. Ay lütfen devam et. Karamel lan. Lan karamel oğlum ya. Güzel güzel güzel. Kanka karamel ya. 100x böyle olmaması lazım. Devam babacığım. Güzel ekran. Uzat lan. Geçme boş. Yani Moneyback biraz hızdan bir kar yazdı. Ver şöyle bir 50 deneyeceğim baba. Hazır 80 bine yükselmişiz. Abi sıfıra geldik şu an. Başlangıç kasamızdayız. 50.000 TL satın alımımızı gerçekleştirdik. Haydi oğlum lütfen. 70 çarpan çok güzel. Lütfen devam. Mavi lan. Evet karamel lütfen. Nice oğlum güzel. Güzel oğlum. <laughs> Güzel. Tam zamanında lan. Tam zamanında kankam. <laughs> Güzel güzel güzel. Durun. Durun oğlum. Devam. Kesme 5 yeterli değil. Kesme lan. Ekran çok güzel oğlum. Çarpan da çok güzel geldi be. <clears throat> Devam. Karpuz. Muz da geldi. Çarpanımız yok oğlum. Ananı dikeyim senin ya. 8 var. Fena değil. Fena değil. Fena değil baba. Fena değil. 50 bile güzel aldık. 50 bile güzel aldık. 200 bin diyebiliriz. Güzel topladık oğlum. Lütfen ya. Şöyle bir şans açıp bir 20 turbomuz var mı abi? Neyimiz var kanka? Amına koyayım bunları bir içeride yapsana ya. Bunları bir içeride yap oğlum ya.
Boş geçme lan. Bir tane daha oğlum, bir tane. Devam babacığım. Ver abi. Uf, çok zorluyoruz baba, çok zorluyoruz, çok zorluyoruz ama 80'le başladık. Kârdayız hala. Şöyle inceden, inceden bu oğlum, inceden kankam. Kötü başladık. Devam lütfen. Çarpan yok oğlum. Bir çarpan. Mavi. Lütfen çarpan. Nice oğlum, güzel. Babacım ya süründürme adamı amına koyayım. Şu aç şu çarpanı ya. Aç şu çarpanı oğlum ya. Ver baba. Evet, karpuz geldi. Güzel ekran. Güzel, güzel, güzel. Ekran güzel baba. Ekran güzel. Hadi oğlum benim. Devam. Baba bir kendini toparladı ya. Bir kendini toparladı. Eğer bırakmazsak bir tane daha şöyle bol x'li, bol takla kazançlı bir çarpan ve güzel bir şey almamız lazım. Devam oğlum. Uzatalım. En kötü uzatalım. Devam. Neyimiz var lan? Muz. Muz da geldi çarpan. Bak mavi de geldi çarpan hala yok. Uzattık bu arada. Ya senin ananı tikeyim baba ya. Sıfır çarpan ya. Sıfır çarpan baba. Evet güzel. Ben şuraya bir çarpan at artık oğlum ya lütfen. Ananı tikeyim senin ya. Şaka gibisin oğlum ya. Böyle bir şey yok kanka ya. Yani iki tur, iki tur 1500, 1600 çarpansız geçti abi. Devam oğlum. Devam. Ver bir 50 daha. Ver bir 50 daha. Şaka gibi ya. Neyimiz var? Evet, güzel başlayalım. Güzel başlayalım oğlum. Geçme lan boş oğlum, geçme. Çok boş geçiyoruz abi. Bitti. 2 spin kaldı. Çok boş geçti. Çok boş geçti. 100x anca o kurtarır zaten amına koyayım. 100x lan.
Yani bir yerde bir yerde bir tane ödemeyecekti. O da 50 bin liraya denk geldi abi. Kârda mıyız? Eyvallah kârdayız. Ama sanırım 50 bin liraya ödemiyor abi. 50 bin liraya ödemiyor. Şöyle bir 45'ten devam edeceğim. 45'ten devam edeceğim. 50'yi alamadık. 100 bin liradayız. Lütfen oğlum burada ya. Güzel başla lan. Ay mavi gelir mi? Ay güzel. Güzel oğlum güzel. Güzel başladık. Devam. Nice oğlum. Money back'ini yaptı abi. Şu an kazanma sırası. Şu an kazanma sırası. Devam. Lütfen lan. Evet. Bir çarpan daha oğlum. Ay bir çarpan daha. Lütfen bir çarpan daha. Nice oğlum. Güzel be. 25 güzel. <laughs> Tamam amına koyayım yeter ya. 24 saattir sikiyorsun belamızı kankam. Lütfen. Lütfen oğlum uzatmamızı da aldık bu arada. Daha 10 spinimiz var. Geçme boş. 10 çarpan güzel. 18. Amına koyayım güzel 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 güzel. <laughs> Ya çok uğraştırdın oğlum be. Çok uğraştırdın. 300 bin lira üzerine çıktık toplamda. Hadi oğlum. Evet geçme boş. Çarpanımız yok. Güzel oğlum güzel. Devam. Haydi oğlum. Kesti kesti. Yani bu, oy güzel 10 çarpan da var. Karpuzlar lan. Karpuz. Evet devam bir çarpan daha. Ay bir çarpan daha lan. Lan bir çarpan daha. Nice oğlum güzel lan. Bir bekledim lan bir çarpan daha bekledim. <laughs> Güzel güzel baba. İyi toparladılar hiç beklemiyordum. <laughs> Abi demek Sweet Bonanza son spinde de kazandırıyormuş. Güzel aldık. 339 bin liradayız. Baba şöyle bir turbolayacağım. Canlar bu arada YouTube bonusu devam ediyor. Yayında da sordunuz. Arkadaşlar yani 4 sitede devam ediyor YouTube bonusu, bilginiz olsun. 500 TL'ye %200 YouTube bonusu artı 200 free spin var. Tek dikkat etmeniz gereken konu bonusu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar yatırım esnasında, bilginiz olsun. Devam oğlum. İki tane daha var.
Bir tur daha deneyeceğim ya. Bir tur daha deneyeceğim. Bir tur daha deneyeceğim ama 45 mi 50 mi ona karar veremedim. Ver bakalım. Şöyle bir elimize bir çevirelim. 300 bin. 300 bin dur noktası abi. Bir tur daha deneyeceğim. Artık fantaziye kaçacağım abi. Bir tur daha deneyeceğim. Umarım tekrar aynı şekilde güzel bir ödeme alırız. Alamazsak da 300 bin TL'de gerçekten gideceğim. 80k başlangıcımız var çünkü. Yani şöyle baba ver bir 45 daha. 45 uğuruna geldi. 45'ten devam. Umarım kötü bitirmez. Devam oğlum. Ay, çok güzel gidiyor. Çarpan. Combo yok. Güzel. 10 güzel. 10 güzel baba. 10 güzel. 2'den 3'ten güzel babacım o. Devam oğlum. Geçme lan boş. Bu ne oğlum? Geçme lan. Nana sikeyim ya. Babacım bu ne ya? Çok boş geçtik ya. Çok boş geçtik. Çok boş geçtik. Ver. Ver 50 bin ver 50 bin. Amına koyayım ya. Durduramıyoruz kendimizi babacım ya. Durduramıyoruz şu oyunda kendimizi. Devam lan. Güzel başlayalım. Karpuz. Güzel. İyimiz var. Lütfen çarpan. Allah'ım lütfen çarpan. 10x 20x. Nice oğlum, ananı sikeyim senin be. Nice be, güzel. Güzel be. Bu kadar amına koyayım be. Sonunda ya. Sonunda amına koyayım 400 bin güzel ya. 24 saattir belamızı diktin ya. 24 saattir oğlum devam. Devam oğlum. Ulan hiç umudum yoktu ya. <laughs> Aa, devam. 12'miz var. 12 kestik bombayı. <laughs> Ay, inanılmaz bir şeysin oğlum ya. Devam. Devam lan. Kesme oğlum. Evet, güzel ekran. Amına koyayım, hangi ekranı güzel dediysek dikti belamızı. Hadi oğlum. <laughs> Ay güzel ya. Bitti. Bu kadar baba. <laughs> Devam. Kesme.
Son spin. Baba 429 bin ya. <laughs> Ya bir 1x bir 1x olurdu ama yapacak bir şey yok. Artık duralım ama duralım ya gerçekten. Yani son vurgunumuzu da yaptık. Riske de attık. 300 binin altına düşmeyecektik. Ama iyi ki düşmeyi denemişiz baba. Canlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlara bekleniyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın dostlar.